Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Brawl Stars oynayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Go. Çok güzel. Mük. Öl, geber. Anam ölüyor. Bayağı iyi. Fena. Öl, öl, öl. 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 Aha. Zınk. Gel. Çok iyi. Mükemmel. Diğer ezik nerede? Ezik, ezik, ezik. Aha. Gördüm. Ölün. Evet arkadaşlar. Videomuz bit bitmiştir. Haydi bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bay bay.